Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün ben size yakın zamanda gerçekten benim için çok fazla değişen bir kavramdan, kişisel gelişim kitapları okumaktan bahsetmek istiyorum. Biliyor musunuz, eskiden izliyor muydunuz beni bilmiyorum. Bu arada eskiden izleyen varsa kaç yılından beri izliyor aşağı yazarsa çok sevinirim. Eskiden izleyen arkadaşlar bilir ki bir tane kişisel gelişim kitabıyla ilgili büyük bir drama yaşamıştık. Çok meşhur, çok bilindik bir kişisel gelişim kitabı. Onu okuduktan sonra gerçekten hani kişisel gelişime hiç gerek yok ya falan diye düşünmeye başladım. Çünkü genel olarak bu kitapların sizi hype'ladığını fakat sonrasında hiçbir şey yapmamaya devam ettiğinizi düşünüyordum. Ama sonradan fark ettim ki mükemmel derecede çok satan, çok fazla okunan bir kitap dahi olsa bizim için biraz daha üslup daha önemli. Yani sizi anlayacak ve sizi gerçekten bilecek birilerinden kişisel gelişim okumalısınız ki sizin için yararlı olabilsin. Ve yine o yüzden tahmin edersiniz ki uzun zamandır bu kanalda bir kişisel gelişim videosu görmüyorsunuz o videodan beri. Ve bu videonun başlığını ben kişisel gelişim mi okuyorum cidden falan gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü bana kişisel gelişimi okutturan ve sevdiren bir yazarımız var. O da Ayhan Özden. Şu kitabıyla tanıdım Ayhan Özden'i. Zengin Koca Bulma Sanatı'yla. Övdüm mü gömdüm müsü var. Şuraya veya şuraya bırakıyor olayım. Okumaya başladığımda başlarda hmm falan diyerek aslında kitabı okumaya başlamıştım. Çünkü kapağının hani başlığı çok böyle ne bileyim tartışmaya açık bir başlık. Ama yazarın gerçekten hani size bir şeyler katmak istediğini ve size sadece böyle hani maddi açıdan bir şey değil de gerçekten her şeyi katmak istediğini yavaş yavaş anlattı yazar bana. Şöyle oldu. Mesela ketojenik beslenmeden bahsediliyor bu kitapta. Hiç alakasız olduğunu düşünebileceğiniz bir sürü şeyden, meditasyondan, olumlamadan bahsediyor. Ve gerçekten hani bir Türk olarak bir Türk'ün kitabını okumak ve bu şekilde kişisel gelişimin faydalarını görmek gerçekten güzeldi benim için. Neyse, Zengin Koca Bulma Sanatı'ndan sonra şu yazarın en çok popüler olan kitaplarından birisi olan Borçtan Kurtul Allah Aşkına'yı okumaya başladım. Bu da Ayhan Özden'in bir kitabı ve on dokuzuncu baskıya kadar gelebilmiş. Bayağı da satmış bir kitap yani. Bu kitapta kredi kartı borçlarından dolayı eliniz kolunuz bağlıysa o borcu nasıl kapatabileceğinizi ve zincirlerinizi nasıl kırabileceğinizi anlatıyor. Aslında bu maddi bir şeye bağlanıyor yani kısaca ama bunun için tabii ki önce kendi maneviyatımızı düzeltmemizi salık veriyor yazar. Şöyle söyleyeyim, bunda mesela sadece maddi konular değil, beslenmeye dair bile birçok şey varken bunda da yine sadece borç kapatmakla ilgili değil, pasif gelir kaynağı olabilecek bir sürü tavsiye var mesela sizlere. Yapabileceğiniz olumlamalarla mentalitenizi nasıl sağlam tutabileceğinizi aslında biraz da yansıtıyor bu kitap. İçerisinde çok değerli tavsiyeler var. Gerçekten hani kişisel gelişim dediğinizin altı boş olunca gerçekten sadece evet yapabilirsin gibi bir şey oluyor ama bu kitabın altı çok dolu ve gerçekten yapabileceğiniz şeyler yazıyor. Yani sizi çok yormadan bu kitabı her gün bir sayfa, iki sayfa okuyarak, istediği şeyleri, ya sizden istediği şeyleri yaparak gerçekten borçlarınızdan kurtulabilirsiniz. Ve sadece bu da değil, yani aslında Kişiliğinizi de geliştirebilirsiniz. Çünkü her kitabında Ayhan Özden meditasyonun öneminden bahsediyor mesela. Meditasyon çok önemli. Aklınızı birkaç saniyeliğine, birkaç dakikalığına boş tutmak çok önemli diyor. Gerçekten de hani her etkisini de görüyorsunuz meditasyonun. Mesela ben bu kitaptan ne öğrendim? Çok komik bir şekilde aldığınız böyle işte Starbucks olur, herhangi bir kahve dükkanı olur fark etmez. Aldığınız bir kahve ve bir sandviçin aslında yıl bazına baktığınızda çok deli para ettiğini öğrendim. Ve ben her gün kafeye giden, işte kahve falan içen birisi olduğum için düşününce gerçekten küçük bir hesaplama yapınca hani ayda yüz gün bile gitseniz deli para ediyor. Ki yani o parayla kendinize daha büyük güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Çünkü kafeye gidip kahve içmek eğer tek başınıza yaptığınız bir şeyse, hani bir yere giderken uğrarken alıyorsanız kahvenizi, gerçekten mantıklı değil. Yani kahvenizi bir termosa koyup onu o şekilde içmek ve arkadaşlarınızla o şekilde vakitler geçirmek çok daha hesaplı oluyor yıl bazına baktığınızda. Bunu <laughs> öğrenmiş oldum ben de bu kitaptan. Eğer zenginliği hayatınıza çekmek istiyorsanız mesela bu kitabı okumalısınız. Biraz daha böyle hani dış görünüş olarak da sizi geliştirebileceğini düşündüm. Aynı zamanda birazcık da böyle sizi e, maddiyata yaklaştırabileceğini düşündüğüm kitapta bu. Ama dediğim gibi bu kitaba dair bir eleştirim var. Hani bu kitaptaki her şeyin sonunun zengin koca bulma muhabbetine bağlanması benim tadımı kaçırdı ama gerçekten güzel seri yani. Güzel kitaplar, kişisel gelişim olarak okuduğum en iyi kitaplardan birisi ki yazar da gerçekten çok çok iyi bu konuda. Yani ben mutluyum açıkçası ilk kitaplarımın Ayhan Özden'den olmasına kişisel gelişim olarak. Çünkü yani işinin ehli bir adam olduğu belli. Ardından mesela Borçtan Kurtul Allah Aşkına'dan sonra Tembel Milyonerler Kulübü'nü okumaya başladım. Bu da yine benim elimde olan bir kitaptı ve üstündeki başlık benim çok ilgimi çekmişti. Bütün gün çalışan bir insanın para kazanmaya vakti yoktur yazıyor. Aslında çoğu zenginin bu zenginlikleri tembel olmalarına borçlu olduğunu söylüyor yazar. Çoğu kreatif fikrin zihnin rahatken ortaya çıktığını ve bu kreatif fikirlerin genelde sizi paraya yönlendirdiğini savunuyor. Ayrıca kitapta, bu kitaba dair en sevdiğim şeylerden bir tanesi de oydu açıkçası. Kitapta odaklanmaya dair bir sürü egzersiz var. Yani odaklanabilmeniz için sizin işte kafein tüketmeniz mi gerekiyor? İşte spor takviyeleri mi, besin takviyeleri mi? Bunlar yazıyor. Yani bunlar bile yazıyor, düşünün. Ki ben bunlardan birkaçını uygulamayı düşünüyorum hayatımda gerçekten. Hani derslerime odaklanmak için de, ileride kariyerime odaklanmak için de, hatta YouTube kariyerime odaklanmak için bile yani bunları uygulayabilirim. Çünkü evet, kitap tanıtıyorum YouTube'da. Minimale baktığınızda biraz kolay bir iş gibi görünüyor olabilir ama kitap tanıtmak da yine çok fazla odaklanma gerektiren bir şey. Çünkü okuduğunuzu anlamazsanız sürekli başa dönüyorsunuz. <laughs> O yüzden gerçekten bu benim ihtiyacım olan bir şeydi. Okudukça değişime gidecek o ilk adım hevesiniz artıyor. Yalan yok. Gerçekten hani tüm bu kişisel gelişim kitaplarını okuduğunuzda, en azından Ayhan Özden'in olanları, ben onları okuduğum için onlar adına konuşabilirim. O dediğim mesela kişisel gelişim kitabı bende hiçbir motivasyon <laughs> yaratmamıştı.
Ama bunları okudukça gerçekten değişime giden o gazı alıyorum kitaplardan. Ama tabii ki sadece okumak değil, bunları yaşamak lazım. Yani bunu evet bir kere okudunuz, roman gibi yana bırakmamanız gerekiyor. Gerçekten hani listeymiş gibi düşünün. Baya baya kitabı açın. Hani şu maddemi önerilmiş, yaptım deyip üstünü çizin. Liste gibi düşünürseniz gerçekten hayatınızı değiştirebilecek şeyler. Yani bir noktada size bir anahtar veriliyor. Kapıyı açabilirsiniz ya da açmayabilirsiniz ama o anahtar elinizde. Bu kitaplarla birlikte onun farkında olmanızı çok çok isterim. Kişisel gelişim türünde yeni yeni kitaplar okumak istiyorum. O yüzden eğer birkaç tane öneriniz varsa aşağıya bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi ben en çok hani bilinen kitap yazarlarından bir tanesi olan Ayhan Özden'in kitaplarını tercih ettim. Çünkü gerçekten hani şunun metini çok duymuştum. Ama farklı önerileriniz varsa farklı pencerelerden bakmayı çok çok isterim. O yüzden aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Şu sıralar bir tane daha kitabı var Ayhan Özden'in. Ona taktım. Bir tane sitesi var. İnternet sitesi var Ayhan Özden'in. Orada e-kitap olarak da kitaplarını bulabiliyorsunuz. Oradan e-kitap olarak okumayı düşündüğüm bir kitabı var. Kitabın adı Borçsuz Yaşama Sanatı. Onu da okumak istiyorum. Çünkü gerçekten özellikle şu iki kitap maddiyat olarak bana çok fazla şey katabilecek önerilere sahipti. O nedenle Borçsuz Yaşama Sanatı da benim için güzel olacaktır diye düşünüyorum. Harcamalarınızı çok güzel size kısıtlıyor aslında. Yani cüzdanınıza şey bile yazmanızı tavsiye ediyor yazar işte. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Yani düşünüyorum kendi hayatımda mesela şu an dudağımda olan gloss'u, ruju aldım ve gerçekten çok da hani böyle uygun fiyatlı olmayan Fenty Beauty diye bir markanın bir gloss'u iki kere kullandım ya. İki kere kullandım ve hani olmasa da olurdu. Hayatıma büyük bir katkı sağlamadı ama yani büyük bir parayla alınması gereken bir şeydi. Ha, o yüzden hani bu sadece küçük bir örnek tabii ki. Alıp attığınız bir köşeye veya kullanmadığınız çok fazla eşya var. Hani bunların hepsini size sorgulatıyor açıkçası. O yüzden Borçsuz Yaşama Sanatı'nı da heyecanla okuyacağım gibi görünüyor. Bu ay okuduklarımda ondan bahsederim muhtemelen. E-kitap olarak şu an alıp okumaya başlayacağım. O şekilde yani gözümü ona diktim. Onu da okuyacağım. <laughs> İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.